İlk defa Franco oynayacağız. Doğrusu ilk değil de hayatımda o kadar çok oynadığım söylenemez. Herkes bir yere alınca bana mecbur dolaşım kaldı. Şimdi öncelikle fiziksel savunma çıkmak mantıklı geliyor bana. Şöyle bakalım gelen giden var mı? Ve içime durmayan adam çekeceğiz ya sana.
Tam isabet.
Al canım, al canım, al canım, al canım.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ah be güzellik. Ah be güzellik. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Harbi nereye gidiyorsun?
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Sen gel kule altına. Yani hata yapıyorsun. Nereye gidiyorsun ki? Yani geri çekiyorum. Nereye gidiyorsun yani? Yani iyi oyunu da senin adına söyleyemez, <laughs> söylenemez yani. Client'in canını indirdik. Rafael'e saldırdım.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Şimdi arsızımız güzel. Bir de orta koridora gideyim ben. Oradan çekeyim. Sen tek burada ölecek gibisin ama.
Tam isabet.
Biraz geri dursam kendini gösterir misin? Vex sana. Bunun buradan çıkacağı yok. Kaç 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 kaç.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ya. Franco'yu sevmeye başladım arkadaşlar. <laughs> Tuhaf bir şekilde Franco güzelmiş. Şimdi burada böyle bir
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
yani Kanka sana bir şey yapabilir miyim diye geliyorum ama yapamam yani, orman yok. Atak kim vuracak? Ya büyük ihtimal orada Alucard.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Tamam, orman almıyormuş. Gel. Yani oraya tek tek gidip niye ölüyorsunuz ki, ben onu anlamadım.
Tam isabet.
Ölme pahasına gidelim bakalım. Hmm, ne yapabiliriz? Taş. Hu hu. Şimdi bir gidelim. Ya da gitmeyelim. Şu bir de yukarıya bakalım. Zaten fizikselde ayarlıydı hesap. O yüzden hiç e, nasıl diyeyim size.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Hadi ya, onu nasıl olmadı o? Göbek hareketiyle sıyrıldı. Şöyle biraz can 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 tamam.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ama yani vurman lazım canım benim ya. Al onu, al onu, al onu bir şekilde. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Sıkıştık gibi. Oyun ortasında telefon çaldığı için öldük arkadaşlar. Ve çok ab- absürt bir numara yani. Saçma sapan bir numara aradı diye öldük.
Tam isabet.
Şimdi herkes pert, herkes geri çekilsin. Yani bir kişi kalsaydı
Siz dönüp kaçmaz. Tam isabet. Yeah. Tavuk kanatları.
yani onu da alması lazım. Bütün her bütün skill.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz. Size bir ders vermenin vakti geldi.
Mesela kulemizi koruduk. Şimdi alt tarafta Ruby var. Onu ben tutarım tutmasına da. Artık kesin ama yani. Daha ne yapabilirim ki ben adama?
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Tam isabet.
Zekice.
Size bir ders vermenin vakti geldi. Tam isabet. Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Oyunu bitirebiliriz aslında. Ama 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 ölümsüzlük var Allah'tan.
Tavuk kanatları.
Tamam.
Ne kadar?
<laughs> Oyunu alın diye yaptım artık yani. Bunu da yaparsınız diye düşündüm ya. Ve klientin sonu.